MasterChef 2021'in 29 Ağustos günü ekranlara gelen son bölümde eleme potasına giren yarışmacılardan birisi yarışmaya veda etti. Mehmet, Danilo ve Somer şeflerin jüriliğinde yapılan eleme oyununda en başarısız tabağı hazırlayan yarışmacı, 2021 MasterChef Türkiye yarışmasıyla yolları ayrıldı. MasterChef 2021 son bölümde ana kadro yarışmacılarından eleme potasına girenler arasında yapılan eleme oyununda ne başarısı olan isim bugün yarışmaya veda etti. Eleme potasında yer alan yarışmacılar arasında ilk oyunda ana ürün olarak beyaz peynir seçildi. Eleme adayları arasından ana ürünle en başarılı tabağı çıkaran yarışmacılar eleme potasından çıkmayı başarırken eleme adayları arasından Görkem, Tahsin ve Hamza başarısız olarak ikinci eleme oyununda mücadele etti. Görkem, Tahsin ve Hamza arasından, Mehmet, Danilo ve Somer şefler tarafından yapılan değerlendirme sonrasında yarışmaya veda eden isim Görkem oldu.